Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk yapımı yeni çıkan sabotaj oyununun sistem gereksinimleri ve bilgisayarınızın kaldırıp kaldırmayacağı ile ilgili bir program var. Onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen Google'a açın arkadaşlar Google'ı ve Webhakim yazın. Webhakim yazın arkadaşlar ve aratın. Burada Webhakim teknoloji ve sosyal medya destek sitesi var. Şöyle yaklaştırayım göremiyorsanız. webhakim nokta com. Buna girin arkadaşlar bu siteye. Şurada sağ üst tarafta arama bölümüne sabotaj yazın arkadaşlar. Şöyle sabotaj yazdım. Burada sistem gereksinimleri var. Bu makaleye girin arkadaşlar. Burada öncelikle bilgisayarınızın özelliklerini çok iyi bilmeniz gerekiyor tabi. Hani kaldırıp kaldırmayacağına dair. Mesela burada minimum sistem gereksinimleri yazıyor. Intel H D dört bin grafik kartı diyor. İşlemci diyor. Siz bunları nasıl öğrenebilirsiniz? Mesela işletim sistemi Windows yedi olur, sekiz nokta bir, on, altmış dört bile oluyor. RAM dört gigabayt diyor. Mesela hemen şuradan size RAM'i göstereyim. Buradan bilgisayarıma girin arkadaşlar. Şuradan bilgisayarımı yazın. Şu bu bilgisayara girdik. Boş bir yere sağ tıklayın, özellikler deyin. Burada arkadaşlar bakın yüklü bellek RAM miktarı burada görünüyor. Mesela on altı gigabaytmış bizde. Çok rahat kaldırabilir diye düşünüyorum. dört gigabayt minimummuş zaten. Önerilen de sekiz diyor. Mesela burada işlemcinizi bulmanız lazım. Ekran kartınızı bulmanız lazım. Onu nasıl bulabilirsiniz? Onun için de arkadaşlar ekran kartı için de şuraya Windows logosuna sağ tıklayın ve çalıştır deyin. Buraya arkadaşlar Dixdiag yazın ve aratın. Enter'a basın. Burada arkadaşlar bir ekran gelecek şöyle. Bakın buradan işlemcinizi görebiliyorsunuz. Mesela işlemcim A M D F X seksen üç yirmiymiş. Burada işlemci Intel Core i üç diyor. Bunu nasıl karşılaştırabilirsiniz? Bunu alırsınız arkadaşlar, Google'da aratırsınız. V S yazarsınız. Kendi işlemcinizi yazarsınız. Bak zaten burada yazmışlar. A M D F X seksen üç yirmi idi bizimki de. Şuradan bakalım. seksen üç yirmi aynı. Buradan User Benchmark'tan buradaki karşılaştırma sonuçlarına bakabilirsiniz. O şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada hemen hemen puanları aynı. Bu i üç biraz daha yüksek. Ama dediğim gibi bu şekilde bulabilirsiniz. Mesela oyun karşılaştırması falan da var burada. Oyunlardaki performanslarına falan da bakabilirsiniz. <clears throat> Zaten bakın Gaming, Desktop, Workstation hepsi burada yazıyor. Steep Rank, Speed Rank'ları bile hani neredeyse aynı. Demek ki işimizi görecek bir işlemci. Şimdi bir de ekran kartına bakalım. Şuradan ekran diyorsunuz. A M D Radeon R dokuz iki bin sekiz diyor. Intel H D bin dört yüzler zaten daha iyi. Yani ekran kartımız da kaldırıyor diyebiliriz. Ekran kartımız burada önerilen hemen hemen G T yedi yüz otuzdan daha iyi.
Veya eşit de diyebiliriz. Yani bu şekilde bakabilirsiniz. Bir de şurada altta sizin için bilgisayarım sabotaj kaldırır mı? Hadi burada <clears throat> P C Game Benchmark nokta com sitesini bıraktım sizin için. Burada mesela şöyle bir şey var. Burada bilgisayarınızın özelliklerini giriyorsunuz. Sizin için hangi oyunları oynayabileceğine dair bir sıralama yapıyor. Bilgisayarınız hangi oyunları kaldırır diye. Mesela hemen şöyle yapalım. Burada bilgisayarınızın özelliklerini girin diyor. Windows dedim. İşlemciyi soruyor. İşlemcimiz F X seksen üç yirmi idi. Şunu girdim hemen. Ekran kartımız iki yüz seksen R dokuz iki yüz seksen A M D. RAM'imiz de on altı gigabayt. Şimdi ne yaptık? Özelliklerine girdik. What games can my P C run diyor. Hangi oyunları kaldırır benim bilgisayarım diyor. Hemen tıklayayım buna. Burada arkadaşlar, here are games your computer can run at the minimum, yani en düşük ayarlarda en düşük bir şekilde bu oyunları kaldırır diyor. Yani, e, mesela kasarak oynayabilirsiniz diyor. En düşük ayarlarda minimum önerilenlerle kaldırabilir diyor. Mesela burada G T A var, Valorant var. Burada çoğu oyunu bulabiliyorsunuz. Tabi doğruluk payını şöyle de ölçebiliriz. Mesela belki de bütün işlemcilerde böyle söylüyor. Mesela daha düşük bir sistem girelim. Bakalım G T A'yı söyleyecek mi? Hani güvenilir olup olmadığına birlikte bakalım istiyorum. Mesela Pentium girelim işlemci. Bakalım. Burada ekran kartı Intel H D Family diyelim. RAM'de dört gigabayt diyelim. Bakalım yine G T A çıkacak mı? Çıkmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan da aratalım hemen. Evet, G T A çıkmadı. Yani demek ki güvenilir arkadaşlar. Siz de burada kendi bilgisayarınız özelliklerini girerek bakabilirsiniz. Bu arada sabotaj daha eklenmemiş halde, yeni çıktığı için. Şuradan sabotaj yazalım. Evet, sabotaj çıkmıyor. Daha eklenmemiş yeni olduğu için. Ama buradan zaten o diğer bütün oyunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de size göstermiş olduk. Ee, bizlere destek olmak adına arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa bizlere yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.